Merhabalar, opus 02 yayınlarına hoş geldiniz. Bugün konuğum Meltem Buzkıran Sap. Kendisiyle Küçük Prens kitabı üzerinden kitap analizi nasıl yapılır konusunu konuşacağız. Nasılsınız Meltem Hocam?
Teşekkür ederim. Merhaba. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Kitap analizi ile kitap özeti aynı şey midir? Önce onu sormak istiyorum.
Değildir. Kitap özetiyle kitap analizi farklı şeyler. Şöyle, farkı nerede? Kitap özeti hiçbir duygumuzu, düşüncemizi ya da analiz yöntemleri var. Bu analiz yöntemlerini katmadan kitabın olay örgüsü ne? Kısaca kitap neyden bahsediyor? İçeriği ne? Bunu konuşmak kitap özeti oluyor. Bundan genel hatlarıyla bahsetmek, ayrıntılara girmeden ama ilgi çekici noktaları aktaracağımız şekilde buna kitap özeti diyoruz. Ama kitap analizi daha içine işte sembolik figürler varsa bunların açıklanması, karakterlerin neyi temsil ettiğini açıklaması, kendi fikirlerimiz ya da analiz yöntemleriyle bir bakış, derinlemesine bir bakış kitap analizi oluyor.
Bir kitap analizi örneği yapalım istedik.
Hı hı.
Küçük Prens'i seçtik. Hem hani daha kısa bir kitap, okuması da keyifli olan bir kitap. Küçük Prens üzerinden kitap analizi veya sunumu da diyebiliriz. Çünkü bu analizi yaptıktan sonra bir sunum da gerçekleştirmek gerekiyor. Nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yani gene özet ve analizin farkından yola çıkacak olursak Küçük Prens'i ele aldığımızda mesela Küçük Prens'le ilgili özeti nasıl söyleyebiliriz? İşte bir karakter var. Küçük Prens altı ayrı gezegene ziyaret gerçekleştiriyor. Yani böyle genel hatlarıyla bahsedince bu kitabın özeti olmuş oluyor. Ama analiz, işte şimdi Küçük Prens neyden bahsediyor?
Hı hı.
Bundan konuşacak olursak bu analiz oluyor. O zaman şimdi Küçük Prens'i konuşmaya başlayabiliriz. Küçük Prens çok klasik diyebileceğimiz bir kitap. Neden klasik? Onu klasik yapan şey ne? Bizim edebiyatımız için önemi ne? Fransız yazarın bir eseri. Birçok dile çevrilmiş, çocukların ve yetişkinlerin de çok ilgisini çeken bir kitap. Masalsı, olağanüstü öğeler var.
Hı hı.
Sembolik bir dille anlatım yapılmış. Karakterler bir şeyleri sembolize ediyor.
Hı hı.
Küçük Prens bir şeyi, gül, oradaki gül bir şeyi, tilki bir şeyi sembolize ediyor. Böyle bir eser. Bizim edebiyatımız için önemli söyleyecek olursak, edebiyatımızdaki çok önemli isimler bu çeviriyi yapmış. İlk
Hı
Mesela Cemal Süreya çevirisi var, Tomris Uyar çevirisi var. Önemli edebiyatçılar Küçük Prens çevirmiş. Bu yüzden önemli bir eser. Yani içeriğini analiz etmeye başlamadan önce bir genel yapısından konuşabiliriz. Dili oldukça sade,
Hı hı.
anlaşılır bir dille yazılmış. 27 bölümden oluşuyor. Kısa bir kitap, çok uzun bir kitap değil.
Hem yetişkinler için hem de büyükler için aslında bu kitap.
Aslında yetişkinler için. <laughs> Çünkü hatta yazarının bir hitabı var başında kitabın. Hani bu kitabı çocuklar yazmadığım için çocuklardan af dilerim babında böyle bir yazısı var. Yani evet, neden çocuk kitabı olarak daha çok bizim karşımıza çıkıyor? Aslında çünkü çocuklara kazandırmak istediğimiz değerleri anlattığı için karşımıza çıkıyor. Peki neden yetişkinlere hitap ediyor? Çünkü bizim yetişkin sıkıntılarımıza parmak basıp oradan çıkarmaya davet ettiği için yetişkinlere hitap ediyor. Böyle söyleyebiliriz Küçük Prens'i. Mesela Küçük Prens'in çizimleri var. Bu çizimler aynı zamanda yazara ait çizimler. Sulu boya çizimleri eşlik ediyor kitaba.
Hı hı.
Peki kitap nasıl başlıyor? Kitap aslında bir çölde başlıyor. Daha doğrusu pilot seyahat ederken bir çölün ortasına düşüyor. Uçağı bozuluyor ve onu tamir edemiyor. Artık mecburen bir çözüm aramak zorunda. Hani bunu mesela analiz edecek olsak nasıl analiz ederiz?
Hayal gücü gibi, yani mesela bu kitabın yazılma şeyi, hikayesi, sanki öyle bir şey de okumuştum ama çok da emin değilim. Çölde tek başına kaldıktan sonra bir hayatı sorgulama ve o hayal gücüyle yarattığı bir dünyayı anlatıyor aslında.
Hı. Evet, aynen öyle. Ve peki biz neden hayatı sorgulamaya başlarız? Ne zaman hayatı sorgulamaya başlarız?
Hayattan kopmaya yaklaştığımız zaman mı? Hayatın içindeyken çok yapamıyoruz çünkü bunu.
Evet, ya, yani her şey yolunda giderken ya da belirli şeyler rutinde giderken pek sorgulamıyoruz da böyle başımıza bir şey gelince, bir aksilik çıkınca ya da çok canımız bir şeye sıkılınca, birini kaybedince, aşık olunca, yani böyle süreçlerde hayatı sorgulamaya başlıyoruz ve kitap buraya çok güzel bir nokta atışı yapmış. Motoru bozuluyor uçağın ve çölün ortasında artık yapacak bir şey yok. Bir şey keşfetmeye başlaması gerekiyor oradaki pilotun. Ondan sonra hikaye başlıyor zaten. Çölde arayış başlıyor. Yıldızları fark ediyor. Daha başka bakışlar geliştiriyor. Su buluyor, suyu içiyor ve ondan sonra motoru tamir edebiliyor ve Gezegenlere seyahat etmeye başlıyor. Yani aslında bu bir kahramanın yolculuğu dokusuna da benziyor. Kahraman bir yolculuğa çıkıyor ama bu tabii bir aksilikle başlar. Ya da kahramanın yolculuğu dokusunda genellikle bir çağrı alır. Çağrıyı reddeder, tekrar o çağrı gelir ve yola devam eder gibi.
Hı.
Burada da bir aksilikle yola çıkıyor. Motoru tamir ettikten sonra da gezegenlere seyahat etmeye başlıyor ve Küçük Prens toplamda kitapta 6 gezegeni ziyaret ediyor. Peki bu gezegenlerde özellikle karşımıza çıkan doku ne? Hepsi yalnız. Yani her gezegende tek kişi yaşıyor.
Evet.
Ve bunların da belirli uğraşları var. Çok rutin, çok sıkıcı diye nitelendirebileceğimiz. Çünkü aslında kitapta buna eleştiri yapıyor. Bir sarhoş var. Sarhoşla bir diyalog var. Mesela sarhoş kısır bir döngünün içinde. İçmekten utanıyor ama utancından kaçmak için içiyor gibi buranın eleştirisi var. Sonra palyaço karşımıza çıkıyor. Palyaço sanatçı. Burada da hep alkış isteyen bir palyaço var. Ama gel gör ki gezegende tek başına olduğu için o alkışlara doyamıyor. Sonra iş adamı ya da tüccar diyebiliriz karşımıza çıkıyor. Yıldızların hepsini satın almak isteyen bir tüccar. Sonra kral var, büyük ego sahibi ve bekçi var. O da anlamsız bir işle uğraşıyor sürekli. Lambaları yakıyor, söndürüyor, yakıyor, söndürüyor. Ve işte bilim adamı, coğrafyacı üzerinden gene bir bilimin de eleştirisi var.
Ve bu arada aslında Küçük Prens'in kendi gezegeni de var. Ve kendi gezegenine dönmeye çalışıyordu galiba, değil mi?
Tabii. Kendi gezegenine dönmeye çalışıyor. Burası çok önemli çünkü orada gülü var. Gül, bütün mesele gülden de çıkıyor aslında. Gülü, yani şöyle analizlerde hep yazarın eşine, yani yazarın eşinin yerine koyduğu gülle ilgili bir yorum yapılmış. Ama bunu bilemeyiz. Ama şurayı analiz edebiliriz. Gül kıymetli bir şey. Bu hep Türk Edebiyatı'nda, divan edebiyatında da böyledir. Sevgili, sevilen şey, arzu duyulan şey, aşırı hasreti çekilen şey gibi bir analiz yapabiliriz. Ve zaten Küçük Prens'te de bunu görüyoruz. O gülü biricik, biricik, yani hiçbir şekilde ona kıyamıyor, ona ulaşmak istiyor, gezegenine dönmeye çalışıyor. Bu arada Küçük Prens de gezegeninde yalnız.
Bir tek gülü var. Ama hani konuşabileceği değil, sadece canlı olarak onu korumaya çalıştığı bir gülü var.
Evet. Tabii. Gül konusu açılmışken gül üzerinden şuraya gelebiliriz. Küçük Prens, şimdi gülü biricik onun bir tane, gezegende bir tane ve onun biricik bir şeyi. Ama sonra ne oluyor? Seyahat ederken bir bakıyor gül bahçesi görüyor.
Bir sürü gül onun gülünden. <laughs> Tabii üzülüyor buna çünkü o bir tane sanıyordu onu ve yani çok üzüntü duyuyor, ağlıyor. Ama sonra fark ediyor ki o gülü biricik hala, çünkü ona bir anlam yükleyen Küçük Prens var orada.
Gül onun gülü olduğu için değerli.
Evet. Buradan yine şeye gelebiliriz, tilkiye. Tilki de çok önemli bir karakter Küçük Prens'te. Tilki ile sohbetleri üzerinden zaten ana tema ne? İşte Küçük Prens'te dostluk, sevgi, yalnızlık, yani gizli olanın içindeki güzellik ya da tek biricik olanın ardındaki güzellik gibi temalar üzerine örülmüş bir kitap. Ve tilki burada neyi temsil ediyor peki? Tilki burada aslında bir akıl hocası gibi, bir mentor gibi, dost, işte yani şimdi ismini başka şekillerde söyleyebileceğimiz bir sürü şeyi temsil ediyor orada tilki. Tilkinin herkes hatırlar bu muhabbet, evcilleştirilme muhabbeti var. Yani tilki evcilleştir beni diyor ve evcilleştirirsen yani dost olabiliriz. Ve bununla ilgili ufak da bir seremoni geçiyor aralarında. Dostluğun evet kazanılacak bir şey olduğu ya da bir şeyle taçlandırılması gereken bir şey olduğuyla ilgili bir vurgu var ve evet tilki burada bir akıl hocası, bir mentor gibi, bir koç gibi, yani işte adına ne dersek. Tilkiyle dostlukları Küçük Prens'i başka bir yere taşıyor çünkü. Onu değiştiriyor, dönüştürüyor ve zaten yalnız seyahat ederken ya da gezegeninde yalnızken evet bir dostun özlemini de çekiyordu aslında. Ki Gül'e de bu yüzden çok değer veriyordu belki de. Tilki ile aralarında geçen bir muhabbette tilki diyor ki evcilleştirdiğin şeyleri tanıyabilirsin. İnsanların tanımaya zamanları yok artık diyor. Bu da gene bir yetişkinliğe bir atış. Ya da mesela çocuklarımıza genelde ayıracağımız vakit yoktur. Ya da mesela onlar bizim hızlı hayatımızın içinde çok yavaş kalırlar. Çünkü çok deneyimleri olmadığı için ya da zaten motor becerilerden dolayı neyse daha yavaşlardır. Aslında onlar da her şeyi kendi hızında yapabilirler tıpkı yetişkinler gibi ama bizim onlar gibi yavaşlayacak halimiz yok. <laughs> Oraya da bir atış yapılmış. Zaman yok yani, yetişkinlerin zamanı yok artık diyor. Yani burada emek denklemine de gelebiliriz. Böyle bir analizle açabiliriz. Emek vermek gerekiyor. Eğer bir şeyin ustası olacaksan da emek vereceksin. Onun dışında eşin varsa, dostun varsa, işte öğretmensen öğrencilerinle, yani ne kimsen, her kimsen çevrendeki ilişkilerine hep emek vermek gerekiyor. Böyle derinleşebilir insan ve zaten o zaman kıymetli olur. Yoksa hızlıca tüket geç, tüket geç, yani ta o zaman buna bir atış yapılmış.
Kesinlikle.
Kitap çok yeni değil sonuçta.
Ama demek ki O zamandan bu zamana <laughs> hala
<laughs> Daha hızlanmışız. Koş koş koş. <laughs>
yavaşlayacağımıza tam tersi bir istikamet tercih etmişiz.
Evet. Ve gene kitaptan çok değerli, bunu da herkesin hatırlayacağını düşünüyorum. Diyor ki tilki, gerçeğin mayası gözle görülmez. Yani insan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Ve buradan şu soruya bağlarım. Küçük Prens neden çok seviliyor? Neden hala bugün bu kadar konuşuluyor? Çünkü insan aslında yüreğiyle bakmak ister. Yüreğiyle hareket etmek ister. Bu rahatlatır insanı. Ama işte zamanı, gerek zamanımız olmadığı için, gerek burada altı gezegendeki insanlar gibi gereksiz şeylerle uğraştığımız için ya da onları doğru kabul ettiğimiz için o yüreğiyle bakmayı unuttukça insan böyle yani başka bir halde oluyor. Ve işte Küçük Prens'i bir okuyorsun, bir yerine dokunuyor. Neden bir yerine dokunuyor? Yani çünkü zaten Küçük Prens'in özlemi neyse ya da orada altı gezegendeki eleştirdiğimiz kişilerin sıkıntısı neyse onlar bizde de var zaten.
Özlemini duyduğumuz şey ve sıkıntısını duyduğumuz şey aslında tek bir kitapta.
Evet. Evet, yani soru sorulmuş ve cevap verilmiş Küçük Prens'te. O yüzden tabii ki çok hoşumuza gidiyor. Bir de yani ben diyelim sıkıcı bir hayatla uğraşıyorum ve gene sıkıcı bir hayatla uğraşan yetişkin bir arkadaşım gelse karşıma ve bu ne sıkıcı bir hayat işte keşke şöyle yapsak dese çok anlamsız gelebilir. Ama işte bunu böyle bir kanaldan gelince, Küçük Prens gibi bir kanaldan gelince ya da bir çocuktan gelince orası hemen açılıyor. Oradan alıyoruz yani.
Küçük Prens bir de biraz hatırlatıcı bir kitap gibi. Ben mesela en az 2 yılda bir tekrar bir okumayı tercih ediyorum. Çünkü hani oradaki hissettirdiklerini tekrar bir hatırlayıp birazcık da böyle büyümekten kaçış kitabı gibi. Çünkü kitabın en başındaydı yanlış hatırlamıyorsam bir şapka görseli var ama aslında o şapka değil, işte fil yutmuş bir boğa yılanı.
<laughs>
Hani bunu sürekli kendine hatırlatmak aslında o zamanın akışına, kargaşaya kapılmadan tekrar kendini çekmek için iyi oluyor.
Evet, gerçekten öyle. Bir de zaten şöyle bir şey var. Bununla ilgili bir çalışma yapmışlar. Yani Küçük Prens katmanlı bir anlama sahip diyorlar ve o yüzden evet 2 senede bir okuduğumuzda başka şey anlıyoruz. Yani çok katmanlı bir kitap bu anlamda. Bunu çocuklara okutmuşlar Küçük Prens'i bir çalışmada. İşte bir tanesinde ilkokulda bir çocuğa, bir tanesinde ortaokuldaki, bir tanesinde lisedeki ve hepsi çok farklı yorumlar yapıyor burayla ilgili. Biri mesela Küçük Prens'in yalnız yaşamasına takılmış. Diğeri başka bir şeye takılmış. Orada bir şey başka ilgisini çekmiş. Yani orada ihtiyacımız neyse onu alıyoruz aslında. Çok O yüzden evet, her seferinde okunduğunda başka hissettirecek kitaplardan Küçük Prens. Ama şöyle, gene de ben hep kitap analizi yaparken çok çekinirim. Çünkü bize okulda dediler ki yani işte biz bu yorumu yapıyoruz. Hani şair ya da işte yazar hiç bu amaçla yazmamış olabilir. Gene de bizim yaptığımız çeşitli yöntemlerle analizler. Ama hiçbir doğru olmayabilir. Sonuçta ne hissediyorsak odur.
Evet, kitap analizi birazcık daha öznel kalıyor aslında. Hani kitap özeti genel, hani genel geçer herkesin bildiği.
Evet.
Ama kitap analizi senin yorumlaman üzerine. Birazcık da zaten hani ortaokul lise grubunda kitap analizi yapmalarını istemelerinin sebebi de bu gibi. Sen bunda ne görüyorsun? Senin için ne ifade ediyor? Herkesle aynı şey olmak zorunda değil, bambaşka bir şey çıkarabilirsin.
Buraya bir örnek vermek istiyorum. Kaptan Fantastik diye bir film vardı. Bir baba kız konuşuyor kitap üzerine ve işte kız bir şeyler söyleyince kızı diyor ki babası, hayır şu an kitabın ne anlattığından bahsediyorsun. Ben senin ne düşündüğünü soruyorum diyor. Yani öyle hani kitap bize ne hissettiriyor? Nerede neye benzetiyoruz? Hangisi tanıdık geldi? Yani öyle, yoksa bir yerden yani tabii ki analiz yaparken de bir sürü yöntem var bu arada, film analizi yaparken yani bilimsel yöntemler de var ama o biraz daha eleştiriye giriyor.
Hı hı.
Hani analiz biraz daha derinlemesine bir bakış.
Hı hı.
Yani mesela karakterlere bakabiliriz. Hani tilki neyi temsil ediyor gibi.
Hı hı.
Hani ya da hayatımızda neyi temsil eder tilki? Yani böyle. Yılandan hiç bahsetmedik. Küçük Prens'in yılanla bir sohbeti bölümü oluyor. Yılan neyi temsil eder?
Hı hı.
Yılan burada ölümü temsil etmiş. Yılan aynı zamanda yaşamı temsil eder. Kendini yeniden yaratmayı temsil eder ve zaten yılan zehrini verecek ve Küçük Prens öyle gezegenine dönecek gibi bir şeye bağlanıyor sonunda da. Yani ölüm, yeniden doğum işte ya da yani yine kahramanın yolculuğuna bağlamış olursak Küçük Prens bir arayışa girdi, bir yolculuğa çıktı ve değişti ve yeni bir insan oldu ve gezegenine dönecek yeni bir kişi olarak. Yani bir tur attı şöyle.
Gibi.
<laughs> Hani hatta şey derler, yani pilotu görüyoruz. Pilot yetişkin hali, yazarın yetişkin hali. Küçük Prens dediğimizde yazarın çocukluk hali gibi bir yorumda yapılıyor.
Hatta ben şöyle bir şey de biliyorum. Aslında bu kitabın yazarı gerçekte de pilot ve çölde kaldığında gerçekten bu yaşadıkları üzerinden bir hayat sorgulaması üzerine yazdığı kitap gibi bir yorum okumuştum. Yani çok da gerçek geliyor o açıdan bana.
Evet, evet. Evet, ben de duydum onu. Yazar Sahra Çölü'ne düşmüş ve bir şekilde kurtulmuş diyorlar ve o yüzden hep yazarın da kendisinden parçalar olduğunu söylüyorlar Küçük Prens'te. Hani şey vardı ya, çocuklara bir şey anlatırken ne kadar öğreniyorlar, izleyince ne kadar öğreniyorlar, deneyimleyince ne kadar öğreniyorlar.
Hı.
Deneyimlediklerimiz öğreniliyor daha çok, hazneye atılıyor.
Ve aynı şekilde bir kitabı okuduğumuzda neden özellikle bir tanesi çok hitap ediyor, iki tanesi, üç tanesi, mesela 100 tane kitap okuyoruz ama of o acayipti falan diye anlatıyoruz birbirimize. Çünkü bizim deneyimimize karşılık geliyor ya da onun yazarın deneyim süzgecinden geçiyor geliyor ve denenmiş olunca hakikaten bizde de iz bırakıyor. O yüzden mutlaka yazarla bir bağlantısı var kitabın. Sadece hayal gücü gibi gözükmüyor.
Evet. Çok güzel bir yayındı. Teşekkür ediyorum Meltem Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kapatmadan önce kitabı da şöyle bir gösterelim. Cemal Süreya, Tomris Uyar çevirisi, Can Yayınları'ndan, farklı yayın evlerinden de bulabilirsiniz.
Böyle daha küçük çocuklar için böyle üç boyutluları, çeşitli değişik yayınlar da var. Hani daha çok küçükken tanıştırmak çok güzel olur çocuklarla bu tarz kitaplara.
Çocukları almışken de bir tur daha tekrar okudum bütün ebeveynler.
<laughs> <laughs>
<laughs> Vakit ayırıp katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Meltem Hocam.
Ben teşekkür ederim. Yine çok keyif aldığım bir yayın oldu.
Ben de çok keyif aldım. Başka bir yayında görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.